Ne iyi ettin de geldin yavrum öyle çat kapı. Keşke Kerem de geleydi.
Annem, azıcık tartıştık biz Kerem'le. Ben de o yüzden çıktım geldim işte. Bu gece de burada kalırım diyorum hem.
Ne tartıştınız kız, ne oldu?
Sen niye laf dinliyorsun? Git bize kahve yap bakayım.
Ya anne ya, ne zaman geçecek sinirin? Allah Allah, kölesi Isaura'ya iş buyuran sahibi gibi.
Abartma Nazmiye. Ne var, bir kahve istedi kadın.
Ya yemek vakti ne kahvesi ya? Ayrıca burada deli gıybet dönecek şimdi. Ne, eksik mi kalayım?
Kal be kadın. Bir şeyden de eksik kal be. Ayrıca biz akşam yemeğini düşünmeyin Erkut'la. Biz şöyle bir abi kardeş dertleşelim bakalım.
Yenge ne oluyor size ya? Abim bir şey, sen annemle ne oluyor?
Ya Erkut'un birazcık kalbi kırıldı da. Yani ben şey yaptım, ben de yaptım, kırdım ama halledeceğiz yani, sorun yok. Asıl sen anlat, ne oldu? Aldattı mı?
Ya Nazmiye, hiç ayarın yok be. Ya biz seninle ne konuştuk daha sabah? Hani patavatsızlığı bırakacaktın ya.
Ya yavaş yavaş Rıza'm, ne yapayım? Yılların patavatsızlığı bir anda bırakılmıyor.
Annem önemli bir şey değil. Ya tartıştık azıcık, her ailede olan şeyler. Ya sizi özledim, çıktım geldim, fena mı?
İyi yaptın, iyi yaptın. İstediğin zaman çık gel. Kötü bir şey olmasın da burası senin evin. Ne zaman istersen gelirsin.
Heh, Erkut gelmiştir herhalde. Hadi biz çıkıyoruz o zaman.
Hadi görüşürüz abi.
Gel gel. Oo.
Kim o? Erkut mu gelen?
Damat gelmiş anne. Gel Kerem gel.
Hoş geldin, hoş geldin evladım. Gel, gel.
Geç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Gel bakalım. <laughs>
Yengeciğim.
Nereden çıktın sen ya?
İşte.
Anne ne yapıyorsun?
Oturalım, hadi, hadi oturalım. Hadi bakalım. O ne biçim laf kızım? İnsan kocasına öyle söyler mi? Düşünmüş gelmiş çocuk işte. <laughs>
Ayşe sen burada mıydın? Benim haberim yoktu.
Nerede olacaktık?
Tartıştığımızı söyledim, biliyorlar.
Ufak bir tartışma canım. Çok büyük değil. Ben şey için geldim. Ne haber Buse? İyi misin?
İyiyim.
Şey için... babamın yaş doğum günü var onun için. Sizleri de aramızda görmek isteriz.
Arasaydın Kerem. Yani bu trafikte o kadar yol niye çıktın geldin? Yani telefon var, tuşlara basıyorsun, arıyorsun. Teknoloji çağındayız ya.
Fena mı ettim canım? Hem yabancı yer mi? Herkesi görmüş oldum.
İyi ettin, iyi ettin.
İyi ettin koçum, iyi ettin.
Heh, hoş geldin kuzum.
Abim ne yapıyorsun?
İyi.
Vay be. Hep bunun tam tersi olurdu bak. Hep böyle içlerinden birinin yüzü asık olurdu. Ben gülen tarafta olurdum. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya? Kitleler beni böyle görmeye hazır değil ya.
Oldu o zaman. Hadi bize müsaade, biz çıkalım artık. Kerem, biz bugün erkek erkeğe dertleşmeye gidiyoruz. Hadi sen de gel hadi.
Ben hiç aranıza girmeyeyim şimdi, rahatsızlık veririm.
Yok yok, rahatsız olacak bir şey yok oğlum, hadi gel. Erkut, kalk sen de bir üstünü değiştir. Hadi oğlum, hadi. Koktun bir haftadır, hadi. Hadi kalk, biz de dışarıda bekleyelim.
Kalksana, kocanı yolcu etsene.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım, gene gel. <laughs> Hadi benim canım.
Yengeciğim.
Görüşürüz kocacığım.
Öpeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi güle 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 güle.
Allah'ım kapıyı açıp boynuna mı sarılsam yoksa birazcık daha mı süründürsem? Ya sen bana dayanma gücü ver ya. Ya çok tatlı bu çocuk.
Ne diyeyim peki? Aşkım. Yok ya. Aşkım olmaz. Gonca diyeyim. Gonca da çok resmi değil mi ya? Goncam. Bu iyi. Ben bununla yürürüm. Ya hayır ya. Ya şimdi açmazsam da dertliydi bugün. Kerem, kardeşim ben gelemem şimdi Gonca'nın evine.
Volkan hemen gelmen lazım.
Oğlum takmayacaksın bu kadar kafana. Gencecik adamsın, mutlaka bir çaresi bulunur. En kötü sen de terapiye göndeririz oğlum.
Vallahi mı?
E tabii lan, ne olacak? Senden kıymetli mi?
Bak itiraz istemiyorum. Sana hemen konum atıyorum şimdi. Rıza ve Erkut'layım. Ben içmeyeceğim zaten. O yüzden gelmen lazım. Bana yardım edeceksin, tamam mı? Bekliyorum.
Of!
Volkan nereye?
Aa, Gonca. Ya aslında ben şey için gelmiştim. Özür dilemek için ama ya Kerem aradı, acil işi çıktı. Yani yanında olmam gerekiyor. Ya sen bunları alsana, ben geleceğim tamam mı işim bitince?
Git ya Volkan, git.
Ya Gonca!
Oğlum ne aç karnına yiyorsun bunu, mideni bozacaksın. Yemek yiyeceğiz şimdi. Kamil. Gel gel.
Hayda. Bu kılık ne ya böyle? Astronot gibi giyinmişsin. Ne bu şimdi? Uzaya çıkıp orada çiğ köfte mi yoğuracaksın?
Hayırdır ne iş?
Pis boğaz 1001 geliyor abi.
O ne lan?
Yeni dönem internet gurmesiymiş. Çok takipçisi varmış. Kötü bir şey yazarsa yanarmışım. Bir de temizliğe çok takıntılıymış.
Duydum sanki onu.
1 milyon takipçisi var. Ya dangır dungur bir herif bu ya. Tanıyorum ben bu adamı.
Siz ne yersiniz?
Önce sakatat getir, sonra kebaplara geçeriz. Bir de büyük ver.
Damat beye beyaz et, yancıya da sebze veririz o zaman.
Yancı ne ya? Ben Volkan'ım ya.
Gazetede ikiniz çıkınca seni öyle yazıyorlar.
En sevmediğim şey ya. Birincisi abi benim adım Volkan. İkincisi de sebzeyle başlamıyorum. Bu sefer direkt dalakla başlıyorum.
Yiyorsun yani artık.
Yiyoruz evet. En son senin kebaptan sonra fikrimizi değiştirdik. Artık yiyoruz.
Aynen. Bunlar eskiden şeydi, Kama Sutra artık değiller ama yani. Tamam.
Kama Sutra mı?
İşte et yemiyordunuz ya oğlum.
Vejeteryan.
Ne aynı şey.
Yiyoruz artık. Tamam, o konuyu da kapatalım. Geçelim artık.
Bir zahmet.
Hemen geliyor kebaplar, etler.
Oh. Volkan, kardeşim be. Allah'ını seversen sen bir şey söyle bana. Benim Feza ile şimdi olmaz mı diyorsun ya? Ne diyorsun?
Yani abi ne bileyim ya. Sanki tarzlar falan da biraz farklı gibi. Yani ayrı dünyaların insanı gibisiniz abi. Feza sen.
Bu gece dünyanın en zor işini yapacağız Kerem. Aşığa laf anlatacağız.
Öyle öyle. Aşık söz dinleyen bir organizma değil. Daha çok kafasının dikine giden bir varlık.
Selam yemek için yaşayanlar. Selam benim boğazaltı güllerim. Benim böbrek üstü yağlarım, lezzet pınarlarım selam. Boğazlayan'da bir varoş kebapçısındayız bugün. Mekanın ambiyansı çok içime sinmese de genel olarak mekan buranın havasını çok iyi veriyor.
Ne diyor lan bu? İyi bir şey mi söyledi bu?
O kendi çapında bir tanıtım yapıyor. Boş ver, boş ver.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bir şey diyeceğim. Burası 10 numara mekandır ha. Biz hep buralardayız yani.
Benim bu gece bu herifi dövme ihtimalim çok yüksek.
Bizi ilgilendirmiyor. Biz hiç bulaşmayalım. Sizdeki enerjiyi aldım. Boş verin ya.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?